O zaman ne oluyor? Az önce yaptığım gibi şu dilime yetişemiyorum.
Dille yetişemiyorsun.
Beyin yapıyor çünkü onu ama aynı anda o dille söylemek çok zor bir iş. Çünkü
Sen kendi kendine mesela bunları dille söylemesen ne oluyor? Söylemesen olmuyor mu?
dille söylemezsen ne oluyor? Resmen şuraya ağrı giriyor. Çünkü gerçekten bazen iyi bazen kötü ama ben bunu yani amaçlarım var, hedeflerim var.
Nedir amacın, hedefin?
Her insanın ilk önce bir hedefi olmalı. Ve o hedefi olan hedef aşkı olmalı. Çünkü eğer hedef olmazsa doğarız, büyürüz, ölürüz. Bir insan mesela fabrikada işçi olmak ister, bir insan da müdür olmak ister. Karar bizim, seçim bizim, idare bizim.
Çok doğru.
Yani seçim ve idaremizle geleceğimizi biz oluştururuz. Benim hedefim mesela yurt dışında yapay zeka veya bilişim okumak. Ya da bilgisayar mühendisi diyelim biz buna.
Hı hı.
%100 inanıyorum ki başaracağım. Çünkü ben bunu kendimde hissediyorum.
Müthiş bir alkışla destek verelim mi? Bugün Gençlik Bayramı.
Çünkü
Senin gibi bir genci stüdyomuzda ağırladığımız için ben çok mutluyum. İleride Vehbi Bulut adını mutlaka çok önemli yerlerde göreceğiz, duyacağız gibi geliyor bana. Özellikle bilim dünyasında çünkü meraklısın.
İnşallah kişisel gelişimle de ilgileniyorum. Çünkü bir söz var. Şartların sizi götürdüğü yere değil, kendi şartlarımızı oluşturarak ulaşmak istediğimiz yere gitmeliyiz. Çünkü zira başarılı insanlar içinde bulunduğu şartları değerlendiren insanlardır. O zaman zaten başarının tadına varırız.
Senin içinde bulunduğun şartlarla nasıl bir okula gidiyorsun mesela?
Mesela ben düz liseye gidiyorum. Matematiğim zayıf. Geometrim zayıf.
Matematiğin zayıf mı? Nasıl yani? Kaç matematiğin?
Bir.
Duydunuz mu? <laughs> Ama oluyor galiba. Neden peki? Bunu hiç düşündün mü?
Bunu
Matematiğin niye bir olsun ki senin şimdi Vehbi?
ben şimdi çeşitli yerlere üyeyim. Bu üstün zekanın belirtisiyle. Ben bunu böyle değerlendirmiyorum. Çünkü kendimi de övmek istemiyorum.
Matematik öğretmeninle tartışıyor musunuz belli konularda?
Belli konularda tartışıyor musunuz derken anlamadığım konuda tartışmak istemem. Bildiğim konuda tartışmak isterim.
Peki anlamıyor musun, sana karışık mı geliyor? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Anlamıyorum derken lise son.
Lise sonunda ne öğretiyorlar matematikte şimdi?
Logaritma, türev, integral
Logaritma, türev, integral bunlar sana anlaşılmaz mı geliyor?
çekici gelmiyor ya da.
Çok ilginç.
Çünkü bunu ben doktora da gittim, yapabilecek bir şeyimiz yok dedi. Bana belli ilaçlar verdi. Ondan sonra kullanmadım. Çünkü kullanmak istiyorum. Ben alıştım artık böyle şey. Mesela bizim binada basamaklar var. İşte o basamakları sayıyorum. Ondan sonra onu işlem yapıyorum. Aşağıda kepenk dükkan var. O kepenkteki şeyleri sayıyorum.
Peki onları sayarak sen mesela ileride hayal ettiklerini belki yapman biraz daha zor ama logaritma, türev, integral onları öğrenirsen, yüksek matematik bilirsen mesela ileride hayal ettiğin bilim dünyasında dilediğin yerlere daha kolay gelirsin gibi geliyor bana ama tabii yanılıyor olabilirim.
Tabii ki öyle. Belki de üzerine logaritmanın o kadar çok üzerine düşsem yani bu üstün zekamla çok şeyleri başaracağıma ben inanıyorum. Çünkü bunu kendimi hissediyorum ben. Biliyorum, başaracağım. Az önce dediğim gibi zira başarılı insanlar içinde bulunduğu şartları değerlendiren insanlardır.
Çok ilginç. Sen buradan ayrılma çünkü seninle ilgili başka bir konuğuma danışmak isterim. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en iyi astrologlarından biri o sayın seyirciler. Oğuzhan Ceyhan, onun da IQ'su çok yüksek. Merak ediyorum senin doğum tarihinle ilgili acaba bize ilginç şeyler söyleyebilir mi? Önce tanıtım bandımız giriyor. Oğuzhan Ceyhan az sonra bizlerle birlikte olacak.
Efendim Oğuzhan Ceyhan dediğim gibi sadece Türkiye'nin değil dünyanın en önemli astrologlarından. İngiltere'de aldığı eğitimini aynı zamanda iktisat biliyor, sporla ilgileniliyor, ilgilendiği pek çok alanda çok bilgili olduğunu ben biliyorum.
Evet, iktisatçıyım, basketbolcuyum.
Çünkü aynı zamanda çok yakın arkadaşım ve dostum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Defne?
İyiyim Oğuzhan'cığım, sen nasılsın?
Canavar gibiyim. 19 Mayıs. İlk önce Gençlik ve Spor Bayramımız tüm gençlere, tüm genç kalanlara ve tüm Türkiye'ye kutlu olsun arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Oğuzhan'cığım burada bir genç deha var.
Evet, evet, evet.
Ben biliyorum senin de IQ'un çok yüksek. Sizin aranızda çok benzer özellikler saptadım <laughs> konuşurken.
Evet. Evet.
Naçizane. Onun için Vehbi'yi tanıman gerektiğini düşündüm. Vehbi dünyaya farklı gözlerle bakıyor. Sayılar onun hayatı, takıntılarım var diyor.
Öyle. Öyle. Benim de öyledir. Ben de sayılarla bakarım yaşama. Vehbi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın canım?
İyiyim abicim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Demin gördüm. Yaptığı çalışmaları gördüm. Matematiğinin bir olduğunu söyledi. Şimdi bilenler bilir. Ben psikolojik astroloji uzmanıyım. Jungian astroloji denilen analitik psikolojik astroloji uzmanıyım. Bir psikolog değilim. Bir psikiyatrist değilim. Tıp doktoru değilim. Astroloji ve psikoloji birleştiren transpersonal psikoloji uzmanıyım. Asıl konum budur. İngiltere'deki eğitimim budur.
Hı hı.
Arkasından sırf bu İngiltere olmadı. Norveç'te de çalışmalarım oldu. Çek Cumhuriyeti'nde çalışmalarım oldu. Kendim biraz meraklı olduğum için Butan dağlarına gidip Taoist çalışmalara, sen de biliyorsun.
Biliyorum. Hı hı.
En son Güney Afrika'daydım. Zulu kabilesinin içindeydik yani 7 gün onlarla beraber kaldık. Kardeşimizin pozisyonu aslında deha, dahilik. Fakat dahiliğin de tanımları vardır. Şimdi bazı dahilerimiz vardır. Bilirsiniz ki işte bunlar Salvador Dali gibidir. Büyük ressamlardır. Onlar daha soyut zekalarıyla çok iyi düşünürler. Kardeşimiz bir somut deha dediğimiz işte Robert Zucker, Bill Gates gibi matematiksel yetenekleri ve yüksek matematik yeteneklerini kullanan bir karakter. Şimdi bir özellik var. Albert Einstein de bu arkadaşımız gibiydi.
Vehbi gibi yani.
Aynı Albert Einstein'ın hayat hikayesine bakın ki Albert Einstein bizim için çok önemlidir. Çünkü hala astroloji bir bilim midir değil midir diye bizler gibi ülkelerde çok fazla tartışılırken Albert Einstein zaten son noktayı koymuştur astrolojiyle ilgili yaptığı çalışmalarda.
Şimdi Einstein benzetmesi yaptın. İyi bakın bu çocuğa.
Geleceğin Einstein, Türk Einstein'ıdır bu arkadaşım.
Ercan Bey. <laughs> Siz durduğunuz yerde niye gülümsüyorsunuz? Siz niye gülümsüyorsunuz? Yakaladım sizi. Neye gülüyorsunuz? Ercan Bey de muhasebeci. Onun eline de verdik aynı listeyi.
Oo.
O da yaptı başarılı bir şekilde. Biraz gecikmeli olsa bile.
Evet. Şimdi buyurun efendim.
Hoşuma gitti böyle şeylerin hani naklen yayına verilmesi.
Gel, mikrofon lazım.
Onun için ben de sevindim.
Evet.
Hani böyle daha çok dahilerin çıkmasını istiyorum ben de. Yani bir tane değil, hani hiç değilse bizim Türkiye'mizde binlerce kişi böyle olsun.
Kesinlikle.
Öyle, öyle.
Değil mi? Bir Bill Gates olsa fena mı olur?
Maalesef.
Öyle, öyle.
Peki. Peki. Şimdi Oğuzhan Ceyhan'ın bir özelliği var. Gerçi ben bunu bugüne kadar da bilmiyordum. Çünkü biliyorsunuz sayın seyirciler, hepimizin doğduğu anda gezegenlerin belli bir konumu var. Onların konumu ve açılarıyla bir haritamız oluşuyor. Astrolojik haritamız. Yani işte ben Yengeç burcuyum. İşte siz de Yengeç burcusunuz. Onun için aynı özelliklere sahibiz anlamında alınmamalı bu. Çünkü herkes kendi astrolojik haritasına göre aynı zamanda bir hayat yaşıyor ve belirli kişilik özellikleri gösteriliyor. Astroloji böyle bir şey. Normalde bilgisayar programları var. Doğduğunuz tarihi giriyorsunuz oraya, doğum saatinizi giriyorsunuz. Sizinle ilgili bir şey, astrolojik harita çıkıyor. Biz stüdyoda böyle bir şey yapabilir miyiz dedik. Stüdyo seyircilerimizden birinin mesela doğum saatini bilen bir seyircimizi alalım. Oğuzhan Ceyhan da onunla ilgili bir şeyler söylesin dedik.
Çok kolay canım benim için.
Dedi ki yani bilgisayar getirtecek.
Ben kafadan hesaplarım çünkü.
Ben kafadan hesaplarım dedi.
<laughs>
Çünkü aynı matematik zekaya Oğuzhan da sahip.
Evet, ben de kafadan hesaplarım. Eski satranççıyım zaten ben. Yani uzun yıllar Türkiye'de satranç oynadım. Satranç Geliştirme Merkezi'nde de. Fakat liseyi bitirdikten sonra işte İktisat Fakültesi, İngiltere falan derken satrançtan uzaklaştım biraz. Kardeşimiz de böyle büyük bir deha ki ben kardeşimiz bence bizler falan kardeşimizin yanında biraz daha küçük kalırız. Kardeşimiz çok özel bir deha. Fakat şunu unutmamamız lazım, dehayı ortaya çıkartmak için şans vermemiz gerekiyor. Ben nice Vehbilerin olduğunu düşünüyorum ülkemizde. Nice zeki insanların olduğunu düşünüyorum. Eğitim sistemimize beraber devletin yardımı, işte güçlü insanların yardımları ama bu güçlü insanların gururu kırmadan yapacakları yardımlarla çok ciddi insanlar ortaya çıkartabiliriz. Arkadaşlar yani Bill Gates dünyanın en zengin adamı. Yani garajda buldu Windows'u. Yani sonuçta garajlarda Amerikalılar bunları dahi çocuklar yapabiliyorlar.
Şimdi
Çünkü garajlarda bilgisayarları var. Garajlarda kendilerine ait sistemleri var. Çalışma imkanları var bu çocukların.
senin var mı güzel çalışma imkanların, bilgisayarın falan?
Bilgisayarım var. Zaten benim bilgisayarımda bir dosyam var hedeflerim diye. Hepsini yazdım oraya.
Elini çek oradan, mikrofonu kapat.
Ama bir gün gelecek tabii ki hepsini gerçekleştireceğim.
En tepede ne yazıyor hedeflerinin? İlk hedefin ne?
İlk hedefim yurt dışında üniversite okumak.
Yurt dışında umarım seni şu anda izleyen, sana yatırım yapmak isteyen, bu anlamda destek vermek isteyen birileri vardır. O zaman da çok hoş olur. Bilsinler ki geleceğin Bill Gates'i burada oturuyor olabilir.
Öyle.
Şimdi o zaman içinizden doğum saatini bilen bir ya da iki seyirci seçeceğim ama Biraz sonra, biraz sonra çünkü bir reklam aramız var. Ekran başındaki seyircilerimizden de bize Twitter yoluyla ulaşmak isteyenlerden de soru bekliyoruz. Ondan sonra Oğuzhan Ceyhan'ı burada ağırlamışken tanıtım bandında Maya kehanetlerinden bahsedelim dedik ama istiyorsan o çok uzun konu.
Evet, evet.
Bugün değil bir başka zamana geleceğine söz verirsen o zaman şey yapalım.
Tamam. O kısa bir şekilde ben bir şey söylemek istiyorum.
Bir dakika içinde toparlayabilirsek reklamdan önce.
Yani 2012'de birinci